Abi bak, takıyoruz boştayken ışık taktım. Kırmızı. Kırmızı yanıyor. Yeşil yanıyor. Tam yeşil. Evet, bir yeşil, bir kırmızı yanıyor. Öyle oluyor. Çıkarıp takıyor.
Ve kamuoyuna. AK Parti'nin emek ve halk düşmanı yasa değişiklikleri tam gaz devam ediyor. Siyasi iktidar çocuklarımızın ve ülkemizin geleceğini yakından ilgilendiren kademeli eğitim düzenlemesini başta konfederasyonumuz olmak üzere toplumun değişik kesimlerinin ülke genelindeki eylemlerine vahşet boyutunda saldıracak ve meclis içinde de şiddet uygulayarak yasalaştırmıştır. AK Parti hükümeti bugün itibariyle milyonlarca kamu emekçisini, emeklileri ve ailelerini ilgilendiren dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu genel kurula getiriyor.
A K P yasanı al başına çal! A K P yasanı al başına çal! A K P yasanı al başına çal!
Bilindiği gibi on iki Eylül iki bin on Anayasa değişikliğinden sonra yapılması gereken yasal düzenleme hükümet tarafından geciktirildiği için kamu emekçileri ve emeklileri ilk kez iki bin on iki Ocak ayından bugüne maaşlarını zamsız almaktadır. Yaklaşık sekiz aydır üzerinde tartışma yürütülen yasa tasarısının genel kurula gönderilen son hali KESK'i bir kez daha haklı çıkarmıştır. Tasarı sürecin baştan sona kandırma ve oyalamadan ibaret olduğunu belgelemektedir. Üçlü danışma kurullarında ve meclis komisyonlarında yapılan tartışmalarda defalarca evrensel standartlara uygun bir yasal düzenleme yapılması gerektiğini ifade etmemize rağmen hükümet kendi siyasi ihtiyaçlarına uygun biçimde yandaş konfederasyonunu koruyup geliştirmeyi hedefleyen bir tasarıyı olumlu, hiçbir olumlu öneriyi dikkate almadan genel kurula getirdi.
Yaşasın grevli sendika mücadelemiz! Yaşasın grevli sendika mücadelemiz! Yaşasın grevli sendika mücadelemiz!
Değerli basın emekçileri, tasarı ile toplum toplu görüşmeden bile daha geri bir düzenleme getirilmek istenmektedir. İş kollarına özgü sorunlar üzerinden örgütlenerek üyelerinin hak ve çıkarlarını korumak gibi öncelikli bir görevi olan sendikaların toplu sözleşme hakkı göstermelik düzeyde tutulmaktadır. Yine binlerce belediyede on binlerce kamu çalışanın yararlandığı toplu sözleşmeler konulan birçok yasa, yasaklayıcı hükümle ve sosyal denge sözleşmesi adıyla yapılamaz hale getirilmeye çalışılmaktadır. Kandırılmaya çalışılmaktadır. Tasarının temel konulardaki yaklaşımının özgür bir toplum pazarlık düzeniyle hiçbir ilgisi olmayıp özgürlükleri tamamen kısıtlamayı hedefleyen yasa tasarısının özüne, özüne de ruhuna da tamamen yasakçı, yasakçı mantık hakimdir. Çalışılan bu tasarıyla getirilmeye çalışılan toplu sözleşme düzeninin dünyanın hiçbir yerinde örneği yoktur.
Yandaş sendika olmayacağız. Yandaş sendika olmayacağız. Yandaş sendika olmayacağız.
KESK olarak bu tasarının asgari standartlarının grev hakkımızın yasal teminat aldığı özgür bir sözleşme düzeni, örgütlenme özgürlüğü önündeki tüm engellerin kaldırılması, her sendikanın kendi üyeleri adına toplu sözleşme yapabilmesi, belediyelerde yıllardır yapılan toplu sözleşmelerin güvence altına alınması, çalışma yaşamının demokratikleşmesine uygun olmasını istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Aylardır bu yasanın kamu çalışanların beklentilerini karşılayacak biçimde çıkması için mücadele ediyoruz. Bugün de ülke genelinde tüm meydanlarda kamu çalışanları oturma eylemleri yaparak AK Parti'nin bu dayatmacı ve baskıcı tutumunu protesto ediyor. Buradan AK Parti hükümetini bir kez daha uyarıyoruz. Meclis çoğunluğunuza güvenerek sahte sendika yasasını çıkarmaya yönelik bu dayatmadan vazgeçin.
Bu tasarının kamu çalışanlarının beklentilerine uygun biçimde çıkması için tasarıyı geri çekin. Evrensel standartlara uygun yeni bir yasayı hep birlikte yapalım. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın KESK.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz, mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Değerli itibaren dört bin altı yüz seksen sekiz Sendikalar Kanunu mecliste görüşülmeye başlanmıştır. Daha önce dört üçlük yasa gibi A K P hükümeti bu yasayı da bildiği gibi meclisten geçirip kendi yandaş sendikasına çıkar sağlamayı planlamaktadır. Kamu Emekleri Sendikası KESK olarak yirmi yedi Mart'ta hem dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Sendika Kanunu hem de dört üçlük sendika, dört üçlük kanun Cumhurbaşkanı ile görüşülmüş. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e her iki yasayla ilgili konfederasyonumuz bilgi aktarmış ve çekingelerini, endişelerini sunmuştur. Yine aynı görüşmede konfederasyonumuza yönelik ülke genelinde yapılan baskı, gözaltı, başta Urfa ili olmak üzere Urfa'da yapılan sendikamıza gerek emniyet gerek valilik tarafından yapılan baskılar bizatihi isimlendirilerek Sayın Cumhurbaşkanı'na iletilmiştir. Dolayısıyla KESK'in Cumhurbaşkanı'ndan beklentisi tamamen anayasada da belirtileceği üzere demokratik bir ülke beklentisidir. Bizler de KESK olarak hiçbir zaman hiçbir baskıya boyun eğmeyeceğimizi bugün tekrar buradan bizler haykırıyoruz Urfa'dan, şu anda seksen bir ilin tamamında da KESK aynı şekilde baskılara, zulme boyun eğmeyeceğini alanlarda haykırıyor. Biz şunu belirtiyoruz, yıllardır da söylüyoruz. Direne direne kazanacağız. Evet, direne, direne kazanacağız.